Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine aynı tür şeyleri yapacağız. Evet. Tomar yedi yüz elli üç, Tomar dört yüz elli altı. Evet. İlk başta bugünkü günlük ödülü alalım. Evet, jeton katlayıcı. Evet, güzel. Çok güzel. Şimdi de şu etkinlikleri yapalım. Evet. İşte oldu. Evet, görevlerimiz. Hadi bakalım. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Evet. Ve başlıyoruz. Umarım yine aynı şekilde sinirli olmam. Tabii kötü oynamam yüzünden. Na, nişan alarak vurmak daha iyi. Yoksa Poco'da gördüğünüz gibi sürekli farklı. Ah. Neyse, hadi bakalım. Bir kere daha. Hadi bakalım. O, o. Ah. Hiç kimseyi mahvedemiyorum. Ah. Yaşasın. Evet. Evet, işte oldu. Uhu. Evet, iyi gidiyoruz. Hmm. Aa, tamam. Bu çok iyi oldu. Evet, devam edelim. Evet. Hadi bakalım. Ve başladı. Aa, hop. Ee, yaşasın. Evet, hadi gidelim. Şurada kutuyu da açalım. Dü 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 dü. Daha hani buralarda bir yerde görmüştüm. Evet. Evet, işte oldu. Harika gidiyoruz. Evet, işte oldu. Hadi bakalım, devam. Ha, oradalar mı? Tamam. İşte oldu. Ve Evet, işte oldu, harika. Evet, iyi gidiyoruz. Hı, tamam. Yaşasın. Ee, ha tamam, evet. Bir an şey olmayınca, ilerlemeyince ben de. Neyse, devam. Evet, şu kutuyu açalım. Devam. Evet. Harika. Evet, şuradaki Nita'yı da. Evet. İşte oldu. Ha? Şuradakini ben almak istiyorum. Biraz da otomatik nişan. Hmm, evet. Gücü boşa kullandık. Neyse. Evet. İşte oldu. Harika gidiyoruz. Harika. Diğerini de ben yapmak istiyorum. Evet. Devam edelim. Aa, olamaz. Evet. İyi gidiyoruz. Evet, isteyecek mi acaba? Ve bu sefer de ben isteyeyim. Evet. Hmm, biraz düşünüyor ya da görev yapmak için mi? Görev yapmak için beni mi kullandın sen? Ne kadar da ayıp bir şey. Evet, hop hop. Evet, devam edelim. Sen beni görev yapmak için kullanma, olur mu ne? İşte oldu. Aa, vay canına, çok iyi. Evet, diğerini bulalım bakalım. Devam. Hop. Devam ediyoruz. Neredesiniz? Devam. Evet, devam.
Evet, vay canına. Harikaydı. Uhu. Neyse, çok kısa sürede görev tamamlayabildik. Evet. Yaşasın. Şimdi de şunu ve eh, şimdi de o, hayır. Devam ediyoruz. Şöyle hmm, bu sefer de bununla yapalım. Shelly ile başlayalım. Hadi bakalım. Ve başladık. Bu duruyor. Aa! Bu. Hadi bakalım. Hop. Evet. İyi gidiyor. Oh. Hayır hayır hayır, bana bir şey yapma. Ah, hadi ama. Neyse. O ne? Aa, ben olsaydım tabii anne. üç, iki, bir, başla. Yaşasın. Evet. Oo, ıskaladı. Ha, evet, devam. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Aa! Ne? Acaba bunu da Shelly ile başarabilir miyiz? Devam edelim. Ve başla. Wow. Hadi bakalım. Evet. Evet. Hadi devam. Dikkat et. Ha, tamam. Evet. Aa, hayır olamaz. Aa, aa.
Ah. Ah, hadi ama. Ha, tabii ona gelince durursun ha. Hı. Ne kadar da saçma ve gıcıkça bir şey. Manyak hadi. Ah, ne yapıyorsun? Dibine gitsene. Korkak. Of. Neyse biraz fazla ağır konuştum galiba. Git. Git seni sersem dinozor. Evet. Ne kadar da tuhaf bir şey. Şehrin çoğunu yıkıyor ama kalan kısmını nerede tamir ediyorlardır. Ah ah. Hayır. Hayır. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Açsana bebek gibi oraya saklan zaten. Evet. Tabii ona... Ya dursana. Şu anda doğman gerekiyor. Uf, bebek ya. Korkak. Neyse hadi bakalım. Biraz korkakmış ama. Şu bu adam... Ah, siz ne biçim bir takımsınız? Şu anda sinirden gebermek üzereyim. Evet. Hayır hayır hayır. Hayır hayır oraya sakın vurmasın. Aa! Ah gıcık. Ha, bir de tepiniyor şuna bak. Kudur. Hı. İyi tamam. Bir de yapmazsanız evet demene rağmen ayrılırım ona göre. Ne manyak ne? İkisi de aynı takımdaydı ve beni satmak için harekete geçtiler. Neyse en azından siz iyisinizdir umarım. Wow. Hadi bakalım devam. İyi gidiyoruz. Evet. Harika. Aa! Bir üzülmeyin ya. Üzülün bir kere de Allah Allah. Ne yapıyorsun korkak, vursan arkasından. Allah Allah gıcık ya. Of. Ben bebeğime iki saat saklanırım. Ama bu yer sinirimi bozuyor. Sersem dinozor. Of. Gıcık. Bizim de fazla canımız olsaydı haksızlık. Üçümüzün canları toplamı onun canı etmiyor. Ayrıca da güç. Hı.
Hadi devam. Oh. Her zaman gibi cesur olarak harekete geçtim. O da bebek gibi korkak olduğu için kaldı öyle. Evet. Acaba bu ne yapacak? Hı, tabii ona gelince durursun. Hı, gıcık ya. Dinozorun bana herhalde bir şeyi var. Hı. Gıcık dinozordan nefret ediyorum. Şimdi seni mahvedeceğim. Şuna bak ya, haksızlık. Hayır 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 hayır. Hey, oraya gitme sakın. Ha, zıplama. Hayır hayır. Buraya gelmesine izin vermeyin. Bir şey yapsana. Harika harika. Vay canına, başardık. Tek bir tane. Yaşasın. Yukarıda iki yazıyor ama sadece bir tane bina kurtulduk. Yaşasın. Bu çok güzeldi ama biraz da çılgıncaydı. Devam edelim hadi. Oh. Hop. Devam. Oo. Evet. Devam. Evet. Hadi bakalım. Hayır. Hayır, hayır. Yine mi ben? Şaka yapıyorsun nerede? Dur, hayır hayır hayır. Seni koruyacağım. Bir üzülme ya. Bir üzülme. Bir kere teşekkür et ya. Allah Allah. Gıcık ya. Onun hayatını kurtardım. Gebermişti. Ha tam üzülmüş. Oy. Sen biraz daha yaptın. Benim için üzülmüş. O hayatını kurtardım diye. Farkında. Bu bebek. Koşsana manyak. Bu kadar deli olmaz herhalde. Bebek misiniz? Nesiniz? Ay, hayır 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 hayır. hayır. Bu kadar erken mi? Hayır asla.
Hayır hayır, o zaman değil onun. Bana gelince durmayacak tabii, her zamanki gibi. Ona gelince durur tabii, manyak gıcık. Ya niye zıplıyorsun? Durdu işte. Mal ya. Uf. Harika. Şimdi başka bir savaşçıyı seçmem gerekecek. Yaptın mı beğendiğini hı? Bir tane için zıplıyor, şu mala bak. Hayır hayır, ona dokunma. Bir kere de uf, ayını şuraya koy. Allah Allah mal. Ayını oraya koysana. Bu kadar mal bir takım görmedim. Bir kere. Your name kapana. Bak bir de üzülüyor mal. Hı, hiç de pro değilsin. O canıma değsin. Pro olmayan isimli kişi. Şimdi göstereceğim ben size. Hı. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım zıplayalım. Hadi bakalım devam. Hadi. Of, ne yapıyorsun hadi. Oh, olduğu yere değil, olacağı yere. Bu hurda burada hız ne işe yarayacak şimdi? Ha? Hadi. Ya mal ya. Bilerek yaptın değil mi gıcık? Üzül bir kere de ya. Senin yüzünden mahvolduk. Ha ta, ne yapıyorsun manyak? Vuracağım tam işte. Allah Allah, neyse yine kazanamayacağız. Ee ne yapacaksın ha? Mal gibi kaçacak mısın bebek gibi? Gıcık. Neyse. Hadi bakalım. Üzgünüm ama fazlasıyla şapşalca davrandı. Ee ne işe yaradı bu şapşal gücün ha? Değişiklik yapmak için mi ha? Şimdi mahvoldun. Ç- bencil seni ya, bizi hızlandır bari madem boşuna kullanıyorsun gücünü. Bizi de hızlandır manyak. Hı. Bir şey yapsanıza. Uf, ne öyle dikiliyorsunuz? Hmm, bıktım yeter. Neyse. Evet, bu kızma da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.